Malons öndeki 7 numaralı Beyond Expectation'ı çok fazla kaçırmamaya çalışıyor. Malons farkı buralarda 4 boya kadar indirdi. Commitment'ın 4-5 boy kadar gerisinde 8 numaralı Passion Runner ve 6 numaralı Aragona son viraja 2,5 boy. Farkla 7 numaralı Beyond Expectation önde girdi ve düzlüğe lider çıktı. 2 numaralı Malons yavaş yavaş ataklarına hız kazandırdı. 5 boy kadar geride 1 numaralı Flashing Girl son 300 metre geçildiğinde 2 numaralı Malons geldi, koşuya ağırlığını koydu. Liderliği aldı, farkı 3 boya kadar çıkartıyor. 1 numaralı Flashing Girl saldırıyor. Son 150 metreye 2,5 boy farkla Malons önde girdi, dışarıdan 1 numaralı Flashing Girl saldırıyor. 2 numaralı Malons 1 boy kadar önde. Flashing Girl geliyor. Malons'a yaklaşıyor. Hakim oluyor 1 numaralı Flashing Girl, fotoyu da buluyor. 2 numaralı Malons ikinci, 6 numaralı Aragona üçüncü, 8 numaralı Passion Runner dördüncü, 3 numaralı Secret Eagle da beşinci oldu. Mustafa Alver koşusunu 1 numaralı Flashing Girl Hışman Çizik'le kazandı.